Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün hoş geldiniz. Bu seferki mini games'imiz Lab. Mini games'e Gold Rush, Build Snowman, Epic Racing. Güzel. Arkadaşlar normalde bu hafta video gelmeyecekti ama nedense gördüğünüz gibi hafiften gripim, sesim kısık biraz. Başım grip olduğum için gelmeyecekti ama geldi işte. Skin güzel mi? Herobrine. Bak abi ya, koldu kaçırdık. Al hemen. Kimse almadan hemen almalıyım. Bunu da aldık, çok güzel. Çok güzel. Lan kırıl. Arkadaşlar biraz sesim kısıktı, o yüzden video gelmeyecekti ama videosu kalmanızı istemediğim için çekiyorum. Anladığım kadarıyla goldlar kazıyoruz. Ama yani neden kazıyoruz onu anlamadım. Eğer video 14 dakikayı geçerse 2 part olacak. Ama 14 dakikayı geçmezse ben kaçıncıyım? Build Snowman, Build Snowman. Hemen oynayalım.
Arkadaşlar çok konuşamıyorum çünkü hani böyle dikkat gerek, yani konsantre gerekiyor. Şöyle hemen toplayalım bal kabaklarını. 14 dakikaya geçerse ilk part. Dediğim gibi tek el oynarız ama geçmezse iki el oynarız. Yalnız ben var ya orada yapsaydım sıralamaya girebilirdim ya. Neyse. Ne? Ben başım dönüyor ya. Üf. Hadi be. Şimdi yoksa koştur. Öndekiler takılmıyor ki. Orada geriye gitmeseydik büyük ihtimal kazanırdık ama birinci olamasak da sıralamaya girerdik büyük ihtimal. Abi üf. Alamadık, alamadık, alamadık. Ben videoyu donduruyorum. Tekrardan geri dönüyorum hemen. Döndüm arkadaşlar. İkinci parttan devam ediyoruz.
Arkadaşlar bu arada intro kullanabilirim de kullanmayabilirim. Ama güzel bir intro olmam, yani güzel bir intro olması gerekiyor. Bu yüzden intro yapabilecek arkadaşlar varsa karşılığında ne verebilirim belki söz vermiyorum ama Skype gene siz belki premium hesap verebilirim. Bir tane bir hesap. Evet. Animasyonlu falan fark etmez. Bir tane intro yapana bir tane pre hesap veririm. Verebilirim. Bu videonun altına ben yaparım yazsın veya Skype'dan eklesin. Açıklamada Skype'im yazıyor ama bilmeyenler için tekrardan söyleyeyim. Sky Darkness Alt 141 Darkness Alt 141 Skype. İlk premimizi de çekiliş, ilk premium hesapta çekilişsiz kurasız. Sadece bir intro karşılığı gitsin. Şuradan kadar kardan adamlarımızı hemen yapalım. Al. Yapalım şöyle. Al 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 al, çok güzel. Çekilişsiz kuralsız bir hesabımıza veriyoruz işte. Böylece. Yine alamadık ya. Bu ne? Havadan bir şey mi düşüyordu bunda? Ha tamam, hatırladım.
Amaç kırmızıların üzerinden geçmemek. İşte böyle bir mini games'in içinde mini games. Ne yapacak? Ben niye koşmuyorsam? Aa, ölmüşüm. Ben diyorum niye? Bu arada arkadaşlar oyundan ölünce öyle uçabiliyorsunuz. Yani game mode'daymışsınız gibi, flag değilim yoksa. Ve oyun kapandığında da, yani oyun bittiğinde de. Dodgeball, dodgeball. Bunda savaşıyorduk. Aynen ya, savaşıyorduk. Herhalde savaşıyorduk. Yok be, savaşmıyormuşuz. Bunu böyle yapın arkadaşlar direkt. Bu takım olursanız görmedi adam bizi. Kaç saniye kaldı ki? Kimse de yok. Abi ya yine biz almadık. Neyse arkadaşlar, bilmem yüzünden sonuna geldik.
Bir bölümümüzün sonuna geldik. Dediğim gibi videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve önemlisi abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi intro animasyonlu falan fark etmez. Intro yapana bir pre hesap bir gün içinde, yani 2-3 gün içinde yapmazsanız, yani kimse yapmazsa kendim yapacağım ve pre hesap da olmayacak. Dediğim gibi işte böyle bir tane pre hesap vereceğim. Serverlardan bağımsız. Şimdi kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.